Evet, merhaba çocuklar. Bugün sıfatlar konusunu işleyeceğiz sizinle. Bir önceki dersimizde isim ve fiilin nasıl ayrıldığını görmüştük. Şimdi de sıfatları işleyeceğiz. Şunu unutmayalım. Yani e, sıfatlar konusunu anlayabilmemiz için önce isimler konusunu anlamamız gerekiyor. Zarfları anlayabilmemiz için sıfatları da anlamamız gerekiyor. Türkçe dersi böyle sarmal bir ders. Şimdi sıfatları işleyeceğiz. Daha sonra zarfları işleyeceğiz. Sonra da sekizinci sınıflar için fiilimsiler dersini yükleyeceğim. Hepinize başarılar diliyorum. Şimdi sıfat nedir? Bakın buraya bir tane daha isim yazmışım. Demişim ki ön ad demişim. Ön ad ne demek? İsmin önüne gelen, adın önüne gelen kelimelere ne diyormuşuz biz? Sıfat diyormuşuz. Peki ismin önüne gelerek ne yapıyormuş bir sıfat? Onları niteliyormuş ve belirtiyormuş arkadaşlar. Nitelemek ne demek? Belirtmek ne demek? Şimdi onlara bakacağız. Bakalım. İsimlerin önüne gelerek onlara niteleyen ya da belirten kelimelere sıfat diyoruz. Bunlar sıfatları iki başlık altında inceliyoruz. Birinci başlığımız niteleme sıfatları, ikinci başlığımız ise belirtme sıfatları. Niteleme sıfatları tek, başka bir şey yok. Ancak belirtme sıfatlarında dört tane alt başlık göreceğiz. Hiç endişe etmeyin, çok kolay bir konu. Sizin için de tekrar bir hatırlatıcı olacaktır zaten. Özellikle sekizinci sınıf öğrencileri. Fiilimsileri anlayabilmek için bunlar bize gerekiyor. İki tane başlıktan bahsettik. Niteleme ve belirtme. İlk önce nitelemeye gelelim. Ne demekmiş niteleme sıfatı? Varlıkların veya kavramların rengini, durumunu ve biçimlerini niteleyen sıfatlardır. İsme neyi soruyormuşum? Nasıl sorusunu soruyormuşum. Niteleme sıfatını bulmak için. Tekrar edelim. Bu isimlerin önüne gelecek ve soracağımız soruları sadece isime soruyoruz çocuklar. Yanak nedir? İsim. Nasıl yanak? Solgun yanak. O zaman bu nedir? Niteleme sıfatıdır. Çocuk isim. Nasıl çocuk? Yaramaz çocuk. Yine niteleme sıfatıdır. Adam isim. Nasıl adam? Yaşlı adam. Bu da ne? Niteleme sıfatı. Devam edelim. İnsan isim. Nasıl insan? İyi insan. Masa isim. Nasıl masa? Yuvarlak masa. Bakın onun şekli hakkında bize bilgi verdi bu sefer. Niteleme sıfatı. Göz isim. Nasıl göz? Yeşil göz. Niteleme sıfatı. Yeşil gözde bize de rengi hakkında bilgi verdi. Solgunda durumu hakkında bilgi verdi. Yuvarlakta biçimi hakkında bilgi verdi. Umarım bunu anlamışsınızdır. Evet, belirtme sıfatlarına geldiğimizde ise bunları da dört başlık altında inceliyoruz. Birisi işaret sıfatları, diğeri sayı sıfatları, bir sonraki belgisiz sıfat ve soru sıfatları. Şimdi birincisinden bakalım. İşaret sıfatları. Varlıkları işaret eden sıfatlardır. İşaret eden ne demek? Şimdi bu kalem burada kalsın. Ben bunu birisine gösterirken ne diyorum? Şu kalemi bana verir misin diyorum. Ne yapıyorum? Bunu işaret ediyorum değil mi çocuklar? Kalem isim. Hangi kalem? Bu kalem. O zaman bu nedir? Bu işaret sıfatıdır. Pencere isim. Hangi pencere? Öteki pencere.
Bu da nedir yine? İşaret sıfatıdır. Elbise isim. Hangi elbise? Diğer elbise. İşaret sıfatı. Kalem isim. Hangi kalem? Şu kalem. İşaret sıfatı. Bu kadar kolay. Bunu anladık diye düşünüyorum. Sayı sıfatları. Bunda da bize varlığın sayısı hakkında bilgi veriyor. Dört ana başlıkta inceliyoruz bunda. Birincisi asıl sayı sıfatı. Kesin sayıyı veriyor bize. Kaç sorusuna da cevap verecek. Şimdi gün isim. Kaç gün? Üç gün. Bak net, tamam mı? Üç gün. O zaman bu nedir? Asıl sayı sıfatı. Sayfa isim. Kaç sayfa? otuz iki sayfa. Bu da asıl sayı sıfatıdır. Sıra sayı sıfatında ise varlığın kaçıncı sırada olduğunun cevabını verecek bize. Kalem isim. Kaçıncı kalem? İkinci kalem. Sıra sayı sıfatı. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Böyle rakamla da yazabilirsiniz, yazıyla da yazabilirsiniz. Rakamla yazdığınızda yanına nokta koyduğumuzda bu inci uncu anlamına gelir. Doğrudur. Yani bir e, yanlışlık yok. Beşinci ayakkabı. Ayakkabı nedir? İsim. Yüklem yazıyordum az daha. <laughs> Ayakkabı isim. Kaçıncı ayakkabı? Beşinci ayakkabı. Hemen canlandıralım. Vitrinde arkadaşınla dolaşıyor. Şey, arkadaşınla dolaşmaya çıktın. Vitrinde ayakkabıları gördün. Diyorsun ki şu ayakkabıyı çok beğendim. O da diyor ki hangi ayakkabı? Bak beşinci ayakkabı. Soldan beşinci ayakkabı dedin. İşte bu işe yarıyor. Bunları zaten günlük hayatta her zaman kullanıyorsunuz çocuklar. Bu da sıra sayı sıfatı olur. Gelelim üleştirme sayı sıfatına. Adı böyle alengirli bir şey gibi duruyor ama üleştirmek demek paylaştırmak demek. Bir varlığın kaçar tane paylaştırıldığını öğreniyoruz. Kaçar sorusuna cevap veriyor bu da. Sayfa, isim. Kaçar sayfa? Onar sayfa. O zaman bu ne? Üleştirme sayı sıfatı. Ekmek, isim. Kaçar ekmek? İkişer ekmek. Apartmandakiler kapıcıdan ikişer ekmek istedi. Bu da üleştirme sayı sıfatı olur. Yalnız burada bir şeye dikkatinizi yani çekmek istiyorum. Bunu şu şekilde yazamazsın çocuğum. İkişer diye yazamazsın. Üleştirme sayı sıfatlarını yazarken rakam kullanamıyorsun. Bu da aklının bir köşesinde kalsın, yazım yanlışında çıkar. Kesir sayı sıfatına geldiğimizde ise bir şeyin kaçta kaçını olduğunu öğrenmek için kullanıyoruz bunda. Kesirli sayılarda kullanılıyor. Bakalım kar. Kaçta kaç kar? yüzde otuz kar. Babam sattığı arabadan yüzde otuz kar yaptı dedik. O zaman bu nedir? Kesir sayı sıfatı. Ekmek isim. Kaçta kaç ekmek? Çeyrek ekmek kesir sayı sıfatı. Komisyon isim. Kaçta bir, kaçta kaç komisyon? Üçte bir komisyon kesir sayı sıfatı.
Geldik belgisiz sıfata. İsimlerin sayı ve miktarını tam belirtmeyen sıfatlardır bunlar da. Şimdi öğrenci isim değil mi? Hangi öğrenci? Kaç tane öğrenci? Birkaç öğrenci. Kesin bir sayı veriyor mu bize? Vermiyor. Bu sayı değişkenlik gösterebilir çocuklar. O zaman buna ne diyoruz? Belgisiz sıfat diyoruz. Kitaplar isim. Hangi kitaplar? Bazı kitaplar. Bu da nedir yine? Belgisiz sıfattır. Şimdi bu da örnek verelim. Kütüphanemdeki bazı kitaplar kurtlanmış dedim. Şimdi buradaki kitaplar üç tane de olabilir, beş tane de olabilir değil mi? İşte bu tam sayı bildirmeyenlere biz ne diyoruz? Belgisiz diyoruz. Problemler isim. Hangi problemler? Bir takım problemler. Öğretmenler isim. Hangi öğretmenler? Bütün öğretmenler dedik. Nedir yine bu? Belgisiz sıfattır. Soru sıfatlarına gelelim. Bu, bu sefer de isimleri soru yoluyla belirtiyor bu sıfatlar. Az önce sıfatları bulmak için sorduğumuz bütün sorular karşımıza soru sıfatı olarak çıkabilir. Lira isim. Ne kadar lira? Kaç? Kaçar lira harcadınız demiş. Bu ne? Soru sıfatı. Bunun cevabı ne olur çocuklar? Üleştirme. Değil mi? Beşer lira harcadık. Hangi okula gidiyorsun? Okul isim. Hangi nedir? Soru sıfatı. Kitap isim. Kaç kitap demiş. Burada bize neyi soruyor? Sayıyı soruyor değil mi? Bu da nedir yine? Soru sıfatıdır. Bir de adlaşmış sıfat dediğimiz arkadaş var. O da şu demek. Bu sıfatların, sıfatlar isimlerin önünde yer alıyor ya. O yanlarındaki isim gittiğinde isme ait olan çekim ekleri de sıfata yapıştığında adlaşmış sıfat oluyor. Artık sıfat olma özellikleri gidiyor. Yaşlı insanlara saygılı davranmalıyız dediğimizde insanlar isim. Nasıl insanlar? Yaşlı insanlar niteleme sıfatıydı. Şimdi buradaki ismi atıyoruz. İnsanlara atıyoruz. Buradaki lar eki çoğul ekini yaşlılara getiriyor, getiriyoruz. Yaşlılara saygılı davranmalıyız. Artık bu nedir? Adlaşmış sıfattır. Bu adlaşmış sıfat örneğini biz e, sıfat fiillerde de göreceğiz çocuklar. Evet, bu kadar sıfatlar. Bitti.